Arkadaşlar merhaba. Bugün BİM'de BİM'e gelen veli arabaların hunt'ına çıkıyoruz. Yani avına çıkıyoruz. Yanımda Derin ve Duru var. Şimdi yola çıkacağız. Yeni şarkımız yakında ya. Yeni şarkımız yakında yayında. Bim Bim'e gidip geliyoruz. Yani Bim'ime gidip geliyoruz. Yani anladınız mı espriyi? O. Şu an arabadayız. İşte bizim adede. Hmm, very delicious. Hmm. Dünyanın en güzel oyunları, sonra da en büyük maceraları. Bunlar kimdir diye sorarsan merak etme bebe, işte bizim adede. Cu, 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 cu. Şimdi onları bulamadım. Ama böyle bir Hot Wheels buldum. Bir de bir tane vantilatör buldum. Onu alacağım. Arabaları göremedim. Belki kasanın yanındadır. Kasanın yanındaysa alacağım. Evet arkadaşlar, aradığımızı bulamadık maalesef. Ama yine fena şeyler bulduk. Şöyle vantilatörümüz var. Bir de arabamız var. Yani çok araba gibi de değil ama fena değil. Volvo önde taşıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım Volvo iki yüz kırk Drift Camper'ı açıyoruz. Hehehe. Babam görmesin. Babam bunları kullandığım için kızıyor. Hey. Biraz daha kesmemiz lazım. Bu taraftan da. Ve arabamız burada. Şöyle incele. Bu ön taraf en önemlisi benim için. Volvo'muz. Böyle önü falan çok detaylı. Bence çok güzel yapılmış. Sonra da karavanımız var. Belki kapısı açılıyordur falan diye denedim. Ama öyle bir özelliğim yok maalesef. Ee, peki evet, düşündüğüm gibi çıkıyormuş. Ben bunu böyle saklayacağım. Tabii arkası biraz kötü duruyor. Ama güzel. Karavanı falan da var. Bay bay. Bunun açılışı bu kadardı. Merhaba arkadaşlar. Şimdi de vantilatörü açıyoruz. Sonunda yazları birazcık rahatlayabileceğiz. Şurayı keselim. Başka kesilecek yer var mı? Bir de burada var. Burayı kesmem bir şey değiştirmeyecek ama yine de kesmek istedim. Şuradan açalım. Ve ta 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 ta.
Şu şeyden çıkaralım. Bunu dikkatlice keseceğim. Hey. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Evet. Bakalım şu an şarjı var mı? Var. Hey. Çok az üflüyor. <laughs> Neyse. Bu da şarjı. Açalım bunu da. Aa, masayı kestim. Sonrasında yapacağım. Ah. Bu kablo değildi değil mi? Sus be. Çok fazla serinletmiyor ama fena değilmiş.
Bu pilli mi?
Şarjlı ya.
Hmm.
Artıyormuş.
Nasıl artıyor?
Tamam, şimdi oldu işte. Oh, çok güzel.
Buradan geliyor mu? Ha, buradan geliyor.
Oradan havayı alıyor. Buradan döndürerek soğuk üflüyor. Çok güzelmiş. Teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Arabalar, arkada yeni Honda'mız, burada ufak koleksiyon, burada fantastik koleksiyon, yukarıda Sonic koleksiyonu ve Lego koleksiyonu. Detaylı video istiyorsanız atarım. Bay bay de.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay de. Bay bay.